Şimdi ben yeni yeni anket firmaları türedi. Çıktı ortaya. Barış arkadaşa saygı duyuyorum. Söyledikleri farklı değerlendirmelerdir, kıymetli değerlendirmelerdir. Katılmadıklarım da olsa dinlemekten zevk alıyoruz ama ben bu anket firmalarının ismini yeni duyuyorum. Hatta bazı anket firmaları var ki neredeyse büroları partinin içinde. Yani neredeyse partinin içerisinde anket firması kuracak. O partiyi yüzde ellinin üstünde gösteriyor.
Hangi partiden bahsediyorsun?
İYİ Parti üzerinde bir anketçi var. İsmini vermeyeyim de.
Anladım. Aynı durum İktidar Partisi içinde geçerli mi bazı anketçilerde?
İktidar Partisi'nin anketçileri işte şöyle gördüğümü söyleyeyim. Bak e, Sayın Erdoğan Aktaş, bizim bu konuda manipülasyon yapmaya hakkımız yok. Yani bizim partilerin hakkını yemeye ne C H P'nin ne H D P'nin hakkını yemeye bizim e, hakkımız yok. Manipülasyon yapıp vatandaşı yanlış yönlendirmeye hakkımız yok. Yapmayalım bunu. O yüzden ben birçok anketin, özellikle Millet İttifakı içerisinde dönen birçok anketin, çünkü sürekli onlar yayınlıyorlar baktığım zaman, e, bu anketlerin manipülasyon olduğunu görüyorum. Ben burada çok net bir şey söyleyeyim. Bakın kim kazanır kim kazanmaz noktasına girerseniz manipülasyon yaparsınız. Ayıp edersiniz ya. O zaman bırakın partinin rozetini takın, çıkın anketçiyim diye konuşun. Olmaz. Çok buradakileri tenzih ediyorum. Yani sizinle ilgili değil. Bazı anketçiler var utanmıyor ya. Partinin içerisinde partinin propagandasını yapıyor, utanmadan anket yayınlıyor. Yani bunlar yanlış şeyler. Ben şunu görüyorum bak, net gördüğüm şeyleri söyleyeyim. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı her kim olacaksa yüzde kırk beşin üzerinde değil. Ama yüzde kırk beş tandansında. Yani siz Kemal Kılıçdaroğlu'nu da koysanız, Ekrem İmamoğlu'nu da kimi koyarsanız koyun, tek başınaysa eğer. Bir yanda Recep Tayyip Erdoğan, bir yanda Millet İttifakı'nın ortak adayı varsa bu tarafın yüzde kırk beş alacağını bilmeniz lazım. Bu bir gerçek. Şimdi ben Millet İttifakı'nın adayı yüzde otuz alıyor dersem uydurmuş olurum. Doğru olmaz. Ama Recep Tayyip Erdoğan adı karşısındaki tek kişiden bahsediyorum. Yüzde otuz dersem uydururum. Yüzde kırk beş oyu alıyor. Bunu görmemiz lazım. Peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranı ne? on ikide yüzde kırk beşin altında değil. Yani kim ki Erdoğan ve karşısındaki aday yarışıyor derken Erdoğan'ı kırk beşin altında gösteriyor, öbürünü onun üstüne gösteriyorsa bu yanlış. kırk beşin altında değil.
Neye göre söylüyorsun bunu?
Ben hala ben gördüğümü genel hatlarıyla bütün açılardan bir gazeteci
Nereden görüyorsun hacı?
Temennisi.
olarak, mesela temennim değil, bunlar benim
Temennisi.
Ya hacı böyle bir şey olabilir mi ya?
temennim değil. Bir gazeteci olarak bütün anketleri, bütün ger- gerçekçi anketleri nasıl?
Ya bir gazeteci olarak kırk beşin altında görüyorsam yanlıştır diye bir şey olur mu ya? Artık Metiner bile gülüyor yani.
Buyur, anlamadım.
Ya
Metiner sana gülüyor
Ya
kırk beşin...
bence.
sen de Allah'ım ya.
Metiner sana gülüyor bence.
Ya.
Buyur.
Bana niye gülsün ya?
Ne dedin anlamadım.
Ya şöyle bir laf olabilir mi?
Ya karikatürü bekliyorum ya.
kırk beşin altında gör... Ha, karikatüre gülüyor.
Geliyor karikatür. Geliyor karikatür geliyor.
kırk beşin altında bir oy oranı varsa Tayyip Erdoğan'ın bu yanlıştır.
Evet.
Ben böyle görüyorum. Neye göre diyorum? Ben böyle görüyorum diyorsun.
Bak Gürkan Hacır, gördüğüm bütün arka plan anketleri, gerçekçi
Öyle dedin. Öyle demedin mi?
Ya şu an sana bakıyorum yani, o yüzden niye Hacı ile karşı karşıya getiriyorsun beni?
anketler, kulis, kulis bilgileri, bütün bunları göre.
Fitne sokmaya çalışıyorum.
Ha, bu da fitne ya.
Diyeceğim ki ben Cumhurbaşkanı kaybeder deyip konuşmamı bunun üstüne koyarsam Gürkan Hacır çok sevinecek.
Anladım da oran veriyorsun hacı, bak oran veriyorsun ya.
Ben de diyorum ki ben sana ben sana bir şey...
Neye göre diyorum? Kendim öyle görüyorum diyorsun.
Gürkan Hacır, ne zaman bu konuyu konuşsak manipüle ediyorsun. İşte sen de manipülasyonu burada seviyorsun. Tamam mı? Ben şu anda az önce <laughs> az önce Millet İttifakı'nın adayını yüzde otuz gösterirseniz haksızlıktır diyen benim. Ona sesini çıkarmıyor.
Ya hacı ona, hoca
Hoşuna gidiyor. Ama Cumhurbaşkanı ile ilgili konuştuğunda hoşuna gitmiyor.
Gürkan onu da eleştiriyor sende.
hacı hepsini eleştiriyorum.
Tamam.
Oranı neye göre veriyorsun diyorum ya.
Ben de diyorum ki gördüğüm bütün anketler, gerçekçi anketler.
Ya sen o zaman şöyle gözünü tek gözünü kırp. Şöyle bir bak kalabalıklara, de ki bu seçimde bu çıkar.
Gürkan Hacır, konuşan,
Öyle mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
ben öyle dedim mi?
E diyorsun ama.
Ya ne dediğimi bitirmedim ki. <laughs> Sen cümleye girdin. Bak Mehmet Metiner şu anda sana gülüyor.
Peki.
Aynen aynen.
Heh.
Peki tamam. Peki.
Şimdi
Anlat.
Sen moderatörlüğün çok güzel ya.
Tabii yorumculuğum kötü.
evet, bence de moderatörlüğü,
Yok, yorumculuğun
Yorumculuğun kötü, evet.
moderatörlüğü iyi de tartışmacılığı böyle.
kötü değil asla.
Şimdi ora, ortada yüzde yedi sekizlik bir kararsız kitlesi olduğu da çok açık.
Asla.
Yani toplumun yüzde yedisi sekizi AK Parti'nin içerisinden de var, C H P'nin içerisinden de var, İYİ Parti, H D P. Ortada yüzde yedi sekizlik bir kitle kararsız olarak duruyor. Neye oy vereceklerini, kime oy vereceklerini seçime bir hafta veya birkaç hafta kala karar verecek bir grup var burada. Yüzde yedi sekiz. Ben şu anda en nihayetinde gördüğümse Cumhur İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın adaylarının, şarjım düştü. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı adaylarının şu anda yakın olduğunu görüyorum. Yani birbirinden çok uzak çizgide olmadığını görüyorum. Cumhurbaşkanı Gürkan Hacır müsaade etse işte bu cümleyi kuracağım ama müsaade etmiyor. Şu anda Cumhurbaşkanı, ama şöyle bir şey var. Ya anket yayınlanıp duruyor. Bütün anketler için söylüyorum. İsim de vermeyelim. Yayınlıyorsunuz da ya Recep Tayyip Erdoğan net olarak şurada duruyor. Karşıdakini kimin adına yapıyorsunuz? Neyin adına yapıyorsunuz? Çıktı mı? Aday çıktı mı? Kemal Bey adayım diyor. Peki e, Kemal Bey'in adaylığı net mi? Hala Ekrem İmamoğlu'nu konuşuyoruz. Hala Mansur Yavaş'ı konuşuyoruz. Dikkat edin. Ekrem İmamoğlu anketlerde birinci çıkıyordu. Off the record, arka plan anketlerini söylüyorum. Benim gördüklerimde de Millet İttifakı'nın adayı kimi istersiniz dedikleri zaman Ekrem Bey birinci sırada çıkıyordu. Ya ne oldu da Ekrem Bey şu Karadeniz gezisinden sonra ne oldu da birdenbire üçüncü sıraya, dördüncü sıraya inmeye başladı? Şimdi kim çıkıyor biliyor musunuz? Kemal Bey ile Mansur Bey çıkıyor. Ha, Kemal Bey bir tık önde mi? Bir tık önde. Peki Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını açıklayacak kimdir? Sayın Akşener'dir. Adaylığını kabul edecek. Sayın Akşener Kemal Bey'in adaylığını kabul etti mi? Ya ben ittifak ortağı değilim ki. İkisi ittifak ortağı. Meral Hanım Kemal Bey'in adaylığını kabul etmedi. İstemiyorum dedi. Seni aday olarak görmek istemiyorum dedi Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'na. Çok açık ve net.
Ne zaman?
Şu anda hala eğer evet adayımız Kemal Bey deseydi Şu anda Kemal Bey adaylığını açıklamış olmayacak mıydı?
Ama Temel Bey de bu konuda açıklama yaptı ve biz aç...
Kimi bekliyor? Kimi bekliyor? Ya Temel Bey'i niye beklesin Allah aşkına? İttifakın içinde mi Temel Bey?
Sayın Babacan da o şekilde açıklama yaptı.
Peki Ali Babacan ittifakın içinde mi? Değil.
Ya için için.
Temel Bey ittifak... Niye? E, lafı işe gelince he, he, he öyle.
E masaya oturdular ya. <laughs> Masaya oturdular hacı.
Değil işte. Değil işte. İttifakın içinde değiller efendim.
Ya ben bir cevap verebilir miyim?
Niye H D P masanın içinde dediğimiz zaman dışında diyorsunuz da
Ben bir cevap verebilir miyim?
Bir saniye.
bunlar içinde değil dediğimiz zaman yok içinde diyorsunuz? Ya niye tahammül etmiyorsunuz?
Hacı bir iki dakika söz verelim mi
Bir değerlendirme mi yapayım ya? Gürkan Hacı ne oldu sana ya?
Çok konuştun ama.
Gürkan?
Niye çok konuşayım ya?
Süre tutuyoruz. Süreyi geçtin ama.
Ba- bayağı uzun konuştun ama.
E bırakayım o zaman.
Uzun konuştun abi.
Tamam ya.
Hayır. Bir saniye küstürmeyin hacı. Hacı lütfen olmaz.
Küstürme değil ya.
Hacı uzun konuştun, kaptırdın.
Deminden beri tamam arkadaş bitirdim ben
Abi kaptırdın gidiyorsun,
Boşa attın, boşa
konuşmamı. Madem
farkında değilsin ya.
attın gidiyorsun.
öyle hiçbir şey değerlendirtmediniz ya.
Ha?
Yani şurada hakkaniyetli bir değerlendirme yapıyorum.
<laughs> Ya hacı on dört dakikadır konuşuyorsun.
Kimin kazanacağını söylemedim. Barış arkadaş az önce Kemal Bey kazanacak dedi. Ya ben Recep Tayyip Erdoğan kazanacak cümlesini kurmadım. Bunu kuramam. Buna millet karar verecek. Kimin kazanacağına millet karar verecek. O zaman bir, bir müsaade edin hızlıca özetleyeyim. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sandalye sayıları değişebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde denklemler değişebilir. Partilerin oy oranları değişebilir. Cumhurbaşkanlığı seçimi önemli. Şu anda güvenliği öncelikleyenler, ekonomiyi öncelikleyenler var. Ekonomi nasıl diye sorarsanız vatandaşa tamamı ekonominin ivmesinin düştüğünü söyler. Yüzde yüzü söyler bunu ya. Yüzde doksan dokuzu söyler. Ekonominin ivmesi düştü. Bu bir gerçek. Peki ekonominin ivmesi düştü ama bu ivmeyi yeniden kim kaldıracak diye sormanız lazım vatandaşa. Ekonomi iyi mi kötü mü? Yüzde yetmişi kötü diyor. O zaman hükümet yüzde yetmiş oy kaybetti. AK Parti'nin oy oranı yüzde otuz diye çıkarım yaparsanız bu doğru olmaz. Ekonominin e, soracağınız soru ekonomide ivmeyi tekrar kim yukarı çıkarır sorusudur. Bu soruyu görmüyoruz. üç bin altı yüz ek gösterge çözüldü. Olumlu karşı...
Nerede çözüldü?
Yapma ya, üç bin altı yüz ek gösterge çıktı.
Aa, Ocak'ta.
Çıktı üç bin altı yüz ek gösterge. E Y T problemi, emekli yaşa takılanlar problemi. Şu anda konuşuluyor. Geçen sordun Erdoğan Aktaş ne konuşuluyor anlat dedin. Emekli yaşa takılanla ilgili değişik formüller var. Detaylarına girebilirim, anlatabilirim ama önce karar vericiler tam bir e, ta- tablonun içinden denklem ortaya çıkarsınlar. Yani özetle şunu söyleyebilirim. Hani birkaç yıl affedilebilir. Bazı aylar affedilebilir veya erken e, mesela emekli oldu ama maaşı belli bir orandan başlayıp kademe kademe o yaşa ulaşana kadar yükseltilebilir gibi birçok formül konuşuluyor emekli yaşa takılanlarla ilgili. Ki ben de bu sorunun e, halledilmesi gerektiğini, bunun bir problem olduğunu söyledim. Ama bazıları benim yazımı saptırarak vay bize FETÖ'cü dedi, bize bunu dedi gibi şeyler söylediler.
Hacı bağla lütfen, tekrar gelmeye çalışacağım.
Oysa problem çözülmeli dedim. Şimdi asgari ücretle ilgili konuşmalar var. Millet gözünü şu anda, ya anketleri bence konuşmamak bile lazım şu anda. Anketi ne zaman konuşabilirsiniz biliyor musunuz?
Anketi Millet İttifakı karar versin. Seçime nasıl girecek karar versin. Millet İttifakı karar vermedikçe oy oranı düşen bir ittifak görüyoruz. Yani o yüzden de bu ittifakın da e, kendi kararını vermesi lazım. Ekonomiyi dünyanın neresine giderseniz gidin sorduğunuz zaman ya son kırk yılın enflasyonu yaşanıyor diyor. Ee, Amerika'sında da Almanya'sında da. Buraları söyleyince de hemen vay burayla karşılaştım diyen arkadaşlar var ama ekonomi dünyanın her yerinde kötü.
Son cümleyi alayım.
Zafer Partisi millet gerçeği görünce sönecek bir oy oranına sahip. Popülist bir oy topladı. Ama Zafer Partisi öyle yüzde dört olduğunu falan düşünmüyorum. Zafer Partisi yani İçişleri Bakanlığı'nın kapısına dayanacak noktaya gelmiş bir yere ben milletin teveccüh edeceğini zannetmiyorum. Popülist politikalar bir gün geri teper seçime kadar. İYİ Parti'nin yükselişinin de e, öyle zannedildiği gibi çok yüksek olmadığını, ittifak içerisinde bir yükseliş olduğunu görüyorum. Yani İYİ Parti kendi ittifakı içerisinde bir e, yükseliş içerisinde. Hakeza değerlendirirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni e, ne milletvekiline oy vereceğiniz diye bir değerlendirmek lazım. O daha gerçekçi anketleri sağlayabilir şu anda ama Cumhurbaşkanı olarak kimi gö- görmek istersiniz? Millet İttifakı içinde yapabilirsiniz ama e, henüz Millet İttifakı adayını bile açıklamamışken Erdoğan otuz alacak, Erdoğan kırk alacak. Bunlar gerçekçi değil. Erdoğan'ın şu anda hala geçmiş oylarını koruduğunu görebiliyoruz.
Peki.
Hacı şey diyor, bazı partilerin diyor genel merkezlerinden, özellikle İYİ Parti'yi söyledin herhalde değil mi? İYİ Parti'nin İYİ Parti E peki o ben isim verme de o söylediğin kişi daha önce nerede çalışıyordu?
Bildiğim var da onun için ya açık açık. Açık açık. İsim vermeyeceğim ama yok. O kişiyi kastetmiyorum.
Ha, ben de o zaman o kişiyi kastetmiş olayım. O nerede çalışıyordu?
Biz bir şey anladık mı buradan?
Tamam ben o bir saniye, o anketçi değil ki.
Erdoğan Aktaş, o kişi bu kişi bir şey anladık mı?
Faruk Acar'ı kast, Faruk Acar'dan bahsediyor. Bir saniye açık konuşalım.
E bir dakika, madem Faruk Acar diyorsun, nerede?
Ben Faruk Acar'ı kastetmiyorum.
A K P'nin kampanyasını yapıyordu ya.
Fa Şu anda bir dakika.
Yapmıyor muydu? Ne oldu hacı?
Barış Bey, Barış Bey'e gerçekler yürüyor. Gülmeye başladı.
Ne oldu? Tabii tabii.
Gerçekler yürüyor o tarafa doğru.
Sen söyle, ne oldu?
Gürkan Hacır.
Kampanyasını yapmadı mı A K P'nin?
Faruk Acar anketçi değil, kampanyacı ya. O, o, orayla
Kampanyacı olur.
Olur mu araştırma?
öne çıkıyor.
Ande, Ender araştır.
N D R, N D
Bak
N D R kimin?
R.
ya sen benim cümlelerimi niye duymak istemiyorsun ya?
Söyle.
Faruk Acar anketleriyle değil, kampanyalarıyla ön plana çıkıyor.
Bak ön planı. Ya hacı var ya.
Var ya Gürkan Hacır, yani şu anda bu cümleyi ben kuruyorum.
Gerçekten ibretliksin ya.
Aynı programdayız.
Ya ne demek öne çıkıyor kardeşim?
Geçen hafta bir şey söyleyip bu hafta farklı bir şey söylemedim.
Yapıyor mu yapmıyor mu? N D R'ın başkanı mı değil mi?
Faruk Acar şu anda başkanı canım.
N D R'ın başkanı mı değil mi? Sorum hacı. Tam başkanı. N D R anket yapıyor mu? Son on yılda da yaptı mı?
Ya şu Ömer'in yolu diye İYİ Parti'nin kampanyalarını o yapmadı mı?
Bırak şimdi Ömer'in yolunu. Ondan önce on beş sene boyunca on beş sene boyunca AK Parti'nin reklam kampanyalarını yaptı mı yapmadı mı?
O deve AK Parti'deydi, İYİ Parti'ye geldi.
E Erol Olçok da vardı.
Yaptı. Kardeşim karıştırma konuyu ya.
Erol Olçok da vardı. Birçok kişi var. Ne demek istiyorsun?
Faruk Acar bak Mehmet Metiner gene gülüyor.
Bir dakika. Bir dakika, bir saniye. Sana gülüyor Mehmet Metiner ya.
Bak bana niye gülsün ya?
Gene gülüyor diyorsun.
Bana niye gülsün ya?
Ya benim üzerimden niye tartışıyorsunuz kardeşim?
Mehmet Metiner deminden beri sana gülüyor.
Ya hacı
Tamam
Sen yine gülüyor diyorsun.
Allah aşkına yapma.
gülmeyelim ya.
Bak böyle böyle örnekler verme.
Bir, bir saniye.
Son, son bölümdeyiz.
Yapma.
Ne demek istiyorsun? Hiçbir şey anlamadım ki.
Ben anlatayım mı? Kesme.
Kısaca, evet.
otuz saniye kesme anlatayım.
Kesmeni
Arkadaş diyor ki bazı anketçiler diyor İYİ Parti veya muhalefet partilerinin genel merkezlerinde hem onların işlerini yapıyorlar hem de anket yapıyorlar dedi. Az önce dedi. Ben de diyorum ki tamam, o ismi kastetmemiş olalım. N D R, madem ismi söylendi. N D R şirketinin başkanı Faruk Acar, AK Parti'nin son on beş yıldaki en az dört seçimdeki kampanyasını yürüten, hazırlayan kişidir. E ne oldu şimdi? Hadi bakalım söyle, cevap ver.
Ne oldu şimdi? Ö- ölmez ölmez diyordun, ne oldu diye fıkrasına gülmeyen adam gibi olacaksın şimdi.
Evet, evet.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Peki.
Ne ne oldu?
Bir, bir müsaade edin Mehmet Metiner'e.
Sen ne demek istedin Gürkan Hacı? Benim çünkü bak düşünce, özür diliyorum Gürkan Bey.
Halen ne öyle? İzleyicilerimiz anladı.
Düşünce dünyamız farklı yerlerden şu anda işliyor. Benim kastettiğim şeyle senin kastettiğin şey farklı olduğu için aynı yerde örtüşmüyor. Ben onu kastetmiyorum. Bir kişinin bir partinin içerisinde kamuoyu araştırması yaparak ona vermesini kastetmiyorum. Bazı anket firmaları, Faruk Acar da kastetmiyorum. Öyle bir oy oranları açıklıyor ki inanılmaz, mümkün değil. Ama o kişi o partinin de içinde ben bunu görüyorum. Demek istediğim o. Yoksa araştırma şirketleri partilere zaten çalışıyor. Gerçek bir anket açıklamaz. Off the record genel başkanın önüne koyarsın. Genel başkan o ankete bakarak burada düşmüşüz, politikamızı şöyle belirleyelim der. Bu ciddidir. Faruk Acar da bunu yapıyorsa ve başarılı oluyorsa başarılıdır. AK Parti'nin içerisinde de bu araştırmacılar, anketçiler var. Yani ben onu demek istemiyorum.
Peki.